Kıymetli YouTube izleyicileri, bugün 21 Temmuz 2024 günlerden pazar. Bugün de ülkemizde adli tıp mercilerine yansıyacak olguları irdelemeye ve değerlendirmeye devam edeceğim. Bugün bir tane olgu paylaşacağım. Çünkü olgu iğrenç. Öyle olduğu için muhtelif kısımlarını masaya yatırıp tek bir konuyla bugünkü videomu tamamlayacağım. Şimdi olayı kısaca bir özetleyeyim. Konya'nın Selçuklu ilçesinde. Birazdan hem hukuki mevzuatla ilgili hem de Konya Selçuklu ilçesiyle ilgili falan bilgiler de vereceğim. Konu 14 yaşında bir kız çocuğunun cinsel istismar edilmesi. Yani kendisiyle hem çıplak fotoğraflarının çekilmesi hem cinsel faaliyette bulunulması, bu işin içinde annenin de rol alması ve şu an eylemi gerçekleştiren muhtar ki anneyle ilişkisi var. O da tutuklanmış, artı anne de tutuklanmış ve kız da olaydan şikayetçi değil. Bu konuyla ilgili bazı bilgiler aktaracağım, yorumlarda bulunacağım. Yani şikayetçi değil derken hani memnun Mesut Bahtiyar manasında değil, hukuken benim bu olaydan ne annemden ne de bu muhtardan şikayetim yok şeklinde ifade vermiş. Şimdi dediğim gibi olgu iğrenç ama ülkenin nasıl bir durumda olduğu ile ilgili önemli ipucu veren bir şey. Şimdi önce lafa şöyle başlayayım. Kriminal denen programlar var. Müge Anlı'nın programı var. En bilineni o. Didem Arslan Yılmaz'ın programı var. Eskiden Esra Erol yapıyordu. Muhtelif böyle 7, 8, 10 hatta bir dönem 13 taneye kadar çıkmış kriminal denen programlar var ki bir ara Seda Sayan bile sonrasında magazin programına çevirdi. O bile yapmıştı. Şimdi geçenlerde İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya hani bu tür programları beğenmediğini ifade etti. Ama sonuçta sorumluluk makamında, yani topluma zararı varsa, uygunsuzsa yasaklama işlevini yapabilecek pozisyonda. Ama böyle bir yola gidilmediğine göre demek ki hukuken bir sorun söz konusu değil. Ben de bu programlarla ilgili fikrimi şöyle ifade edeyim. Ben bu programları izlemiyorum. Yani genel olarak çok yavaş seyrediyor ve çok da gerçekten acı olaylar var ama zaten onların biz dosyalarına rapor yazıyoruz. Ama bu tür programların toplumun hem psikolojisini hem de sosyolojisini ortaya koyması açısından önem taşıdığını düşünüyorum. Yani bu programlar hani aydan vakka getirip de tartışıyor değil, ülkenin içinden yaşanan olguları tartıştıkları, paylaştıkları için ülkenin nasıl olduğu ile ilgili fikir veriyor. Tabii bir kısımda şunu ifade ediyor. Bu tür programlar yani toplumu dejenere ediyor ve olayların artmasına sebebiyet veriyor. Bu tartışılmaya açık bir konu. Bunu tartışacak olan işte medya iletişimciler artı sosyologlar. Yani ülke zaten sıkıntılı ve kötü olduğu için mi bu programlar Hem tutuluyor, beğeniliyor, izleniyor hem de yayınlanıyor. Yoksa bu programlar olduğu için mi toplum böyle? Bu hani tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan çıkar? Bence Türkiye'de iğrenç olaylar olduğu için bu programı izleyenler de kendilerinden, yakınlarından bazı şeyleri yakaladıkları, gördükleri için ilgi gösteriyorlar. O nedenle bu reyting denen izlenme oranları yüksek ve gerçekten yani bu bir tek benim başıma gelmemiş, başkalarının da başına gelmiş dedirttiği için de böyle olaylar yaşanıyor. Ama bunu kamuoyu bu programlarla görüyor. Biz bunu hem hukukçular olarak hem de adli tıpçılar olarak dosya bazında görüyoruz. Yani ben şöyle söyleyeyim, 1993 senesinde İstanbul Tıp Fakültesi'nde adli tıp eğitimime başladığımda 94 ya da 95'te dededen çocuk doğuran torun gördüğümde oha bu kadar da olur mu demiştim. Ama sonrasında bu tür programları görünce daha nelerini nelerini gördük. O nedenle ben bu programların hani yayınlanması gerektiğini, ülke sosyolojisiyle ilgili fikir verdiğini, pisliklerin halının altına süpürülmemesi gerektiğini ama hani bu kadar da ilgi görmemesi gerektiğini düşünüyorum. Hani yasaklanmadan yana zaten değilim. Sonuç itibariyle özgür bir ülke. Hani bu tür programları izleyen de olur. Ama toplumu daha da kötüye götürüyor, daha da içinden çıkılmaz bir hale getiriyor mu? Evet, o konuda da bir etkisi var. Ama sonuç itibariyle toplumun bazı olaylarını kamuoyuna paylaştığı için belki bilgilendirme yapsa, yani bu tür olaylarda ne yapılmalı, nasıl bunlardan çekinilir diye daha bilgi odaklı olsa o zaman daha yararlı olabilir ama o zaman da izleyici motivasyonu kaybolabilir. Yani hani böyle çok didaktik, öğretici bir program olursa o zaman da halk ilgi göstermeyebilir. O nedenle iyi düşünülmesi gereken bir program stili. Ama Ali Yerlikaya'nın, İçişleri Bakanı'nın dediği gibi hani kişisel olarak o sevmiyor olabilir. Ben de izlemiyorum ama arada izlemekte de fayda var. Çünkü zaten bir hafta içinde izleseniz bütün olayları anlıyorsunuz yavaş geliştiği için. Ama gerçekten önemli bir program kategorisi. Şimdi bu tür programlarla ilgili değerlendirmemi yaptıktan sonra olguyu aktaracağım ve bazı temel yorumlarda bulunacağım ve bilgiler aktaracağım. Şimdi Konya'nın Selçuklu ilçesi. Bu Konya'nın merkez ilçesiymiş. 2020 nüfus sayımına göre 665 bin nüfusu varmış. 31 Mart 2024 seçimlerinde %45 halk, 146 bin kişi Adalet Kalkınma Partisi'ne oy vermiş.
86 bin kişi %26 Yeniden Refah Partisi'ne oy vermiş. 11 bin vatandaş da %4 Saadet Partisi'ne oy vermiş. Yani %75 küçükleri saymazsak muhafazakar tutucu partilere, dogmatik partilere oy vermiş. Şimdi yani muhafazakar bir yapısı var. Şimdi bu Konya Selçuklu ilçesinde bir muhtar evliymiş, bir de çocuğu varmış. MM Rumuzlu, adını açık yazmamışlar, iyi yapmışlar. 54 yaşında, yani evli bir kız çocuklu, kadın da 48 yaşında MA, kocasından ayrılmış. Yani her zaman söylediğim gibi hani bütün kötülüklerin anası ya çok çocuk ya da parçalanmış aile çocuğu. Şimdi bu kadının şu an 17 yaşında olan SA isminde bir kızı varmış. Annesi babası ayrılmış. Anladığım kadarıyla annesiyle yaşıyor. Ama olaylar 14 yaşında başlayacak. Yani 3 sene evvel başlayacak. Şimdi baba, anne boşanmış. Anne bu muhtarla yaşamaya başlamış. Demek ki muhtar ikinci bir ev açtı. Çünkü evli ve bir kızı vardı. Şimdi bu kadınla da birlikte yaşamaya başladı ve onun kızıyla da yaşamaya başladı. Ve bu kadınla adam, yani muhtar MM 54 yaşındaki adamla 48 yaşındaki MA, swinger partileri denen sürekli haberleştirilen, özellikle Adana'da falan çok böyle haberi çıkan olaylara katılıyormuş. İşte eş değiştirme, cinsel içerikli partiler. Açıkçası yani böyle bir dosyam hiç olmadı, görmedim. Yani böyle muhafazakar yerlerde eş değiştirme partisi nedir? Bu nasıl bir mantıktır? Nasıl bir namus anlayışıdır? Gerçekten şaşırdığım bir husus. Ama dediğim gibi bildiğim bir konu değil. Şimdi böyle partilere katılırken kadın ve erkek, yani muhtar ve eşinden ayrılmış kadın, kız da evde anladığım kadarıyla muhtar kızı da istismar etmeye başlamış. İstismar etme dediğimiz dokunmaya başlamış kıza, 14 yaşındaki, 3 yıl sürmüş çünkü, okşamaya başlamış, çıplak fotoğraflarını çekmeye başlamış ve ters ilişki yaşıyormuş. Ters ilişki dediğimiz dışkı yapılan yerle, yani anal bölgeyle cinsel faaliyet. Bunu yapmasının muhtemel sebebi kızlık zarının bozulmaması ve kızın bekaretinin muhafaza edilmesi. Çünkü Türkiye'de namus bekaret üzerinden gittiği için, halbuki bir kadın bin gün bir adamla çırılçıplak yatabilir. Bekareti bozulmayınca namuslu damgası yer ya da nikah yapmadan evvel kızlık zarını diktirebilir ve bakireymiş, namusluymuş diye bir karşılık alabilir. Yani Türkiye'deki namus anlayışı tamamen şekil üzerine kurulu ve gerçekten hani hem akıl almaz hem de mantıksız bir olgu üzerinden yürüyor. Halbuki önemli olan yani bu kişinin başkasıyla birliktelikten sonra birlikte olup olmaması vesaire. Ama o kısımda değil namus bakıcıları. Onlar bakire mi değil mi? Buna da toplum çözüm üretmiş. Ya anal ilişkiye giriyor, yani dışkı yapılan yerle ilişkiye giriyor. Yani kızlık zarını bozacak bir hamle yapmıyorlar. Ya da böyle bir zarı, kızlık zarını dikmek de zor değil. Nikah öncesinde diktirip ben bakireydim diye ortaya çıkıyorlar. Ben bunu çok eğitimli, üst düzey bilgili, dünya görmüş diye kabul ettiğim insanlarda bile gördüm. Gerçekten yani ülkenin namus anlayışı çok çirkin. Hani iki bacak arasına sıkışmış vaziyette kadınlar yönünden. Erkekler yönünden zaten öyle bir durum söz konusu değil. Hani erkekler hep çapkınlık olarak değerlendiriliyor. Ve o nedenle hani bu kısmı zaten başlı başına trajedi. Şimdi bu olaylar yaşanırken yani muhtarla kadın bir arada swinger partilerine katılıp da 14 yaşındaki kız çocuğunu muhtarda istismar edince, yani cinsel faaliyet de dahil her türlü eylemi gerçekleştirince birisi ihbarda bulunmuş. Muhtemelen muhtarın resmi nikahlı eşidir. Yani bunlara vakıftır, biliyordur. Benim eşim birisine ev açtı, onun kızıyla da faaliyette bulunuyor cinsel olarak diye ihbarda bulunmuştur. Sonrasında 18 Şubat 2024, yani daha yeni 4-5 ay önce gözaltına alınmışlar. Muhtarın cep telefonuna el konmuş. Cep telefonunda çocuğa ait, yani 14 yaşındaki çocuğa ait SA çıplak fotoğraflar artı cinsel faaliyet videoları varmış. Yani bunu kaydetmek de nasıl bir mantık, o da ayrı bir trajedi. Ve muhtarın iddiası bunları çocuğun annesi kaydetti ve çekti diyor. Bu da ayrı trajedi. Şimdi çocuğu bilgi almak için çocuk izlem merkezine götürmüşler. Çünkü 15 yaş altında cinsel faaliyet yasağı var. Çocuk 14 yaşında ve adamla, muhtarla yani anne içinde 25 yıl hapis cezasıyla savcılık iddianame hazırlamış. Müstehcen yayınların üretiminde çocuğu kullanmak ve çocuğun nitelikli cinsel istismarı diye, yani dışkı yapılan yerinden, anal bölgesinden cinsel faaliyette bulunduğu için. Şimdi çocuğun çocuk izlem merkezindeki ifadesi şöyleymiş. Basın yayın organlarında böyle yer alıyor. Bu durumdan rahatsızdım. Yani muhtarın kendisiyle cinsel faaliyette bulunmasından, ilişkiye girmesinden rahatsızdım.
Ama annem üzülmesin ve araları bozulmasın diye bir şey söylemiyordum. Bize maddi manevi yardımda bulunuyordu. Anneme bu olayları hiç anlatmadım ve muhtardan şikayetçi değilim demiş. Yani tam bir trajedi. Anneye bilgi verilmiyor ama muhtarın iddiasına göre anne zaten biliyordu. Kayıtları da o alıyordu, fotoğrafları da o çekiyordu diyor. Artı çocuk da diyor ki şikayetçi de değilim. Yani artık hukuk da devreye girdi. Çocuk hala şikayetçi değil. Artık korkudan mı yoksa olayın içini mi o şekilde değerlendirdi bunu bilemiyorum. Ama anne de şöyle bir ifade vermiş. 2018 yılında tanıştık muhtarla. Ara sıra swinger partilerine katıldık. Yani gerçekten Konya Selçuklu ilçesi için nasıl bir hayat tarzı anlamak da mümkün değil. Fotoğraflardan da haberim yok, yani çeken ben değilim demiş. Muhtar da ifadesinde fotoğrafları annesi çekti. Hani nasıl haberim yok? Şimdi herkes birbirini suçluyor olayın içinden çıkmak için ama başları büyük belada. Şimdi konu şu. Türk Ceza Yasası'nda Konya 3. Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılama devam ediyormuş. Mahkeme çocuğun kemik yaşı için adli tıptan rapor talebinde bulunmuş, kararı vermiş. Bu şu: 15 yaş altında cinsel faaliyet yasağı var. 15'i bitiren 18'i bitirmeyenler cebir, tehdit, hile yoksa ve rıza söz konusuysa çocuk için cinsel faaliyette bulunabiliyor. Yani 14 yaşında olduğu için 15 yaşın üzerinde çıkarsa çocuk şikayetçi de olmadığı için suç ortadan kalkacak. Yani 25 yıl hapis cezası isteme bir anda havada kalacak. Hani fotoğrafları çekmek için falan vesaire demiyorum ama en azından cinsel faaliyet için. O nedenle Ağır Ceza Mahkemesi de hani hakkaniyetli bir karar verebilmek için adli tıptan kemik yaşı değerlendirmesi talebinde bulunmuş. Kanunda şöyle diyor. Cinsel dokunulmazlığa karşı suçlar Türk Ceza Yasası 102 ve 105. maddede düzenlenmiş. 18 Haziran 2014'te madde revize edilmiş. 1 Haziran 2005'ten itibaren yürürlükteydi madde. Diyor ki 15 yaşın altında çocuk cinsel olarak istismar edilirse, yani anal olarak cinsel ilişki zaten ortada. Bu kabul edilmiş her taraf tarafından adli tıp muayenesinde de anladığım kadarıyla bulgu bulunmuş. 16 yıldan az olmamak üzere ceza istenir. Yani buradan yırtmaya çalışıyor muhtar, avukatı ya da mahkeme bunu aydınlatmaya gayret ediyor. Ve hani burada dikkat çekici olay şu. Bir tane kadın var 48 yaşında, muhtemelen muhtaç.
Bir tane muhtar var, ona imkanlar sağlamış. Onun da kızını da istismar etmiş. Anne de buna göz yummuş. Çocuk da şikayetçi olamıyor ve Konya'nın Selçuklu ilçesi gibi muhafazakar bir ilçe ve böyle bir iğrençliği de hani programlar gösterdiğinde toplum mu bozuluyor yoksa zaten toplum bozuk olduğu için bunu mu göstermiş oluyor? Bu da tartışmaya açık dediğim gibi bir husus ama hakikaten ya bu kadar da olur mu? Oha pes dedirtecek bir haber maalesef.